Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, lütfen videoya başlamadan önce destek amaçlı kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, düğün arifesinde olan birçok vatandaşımız vardır. Herkes e, merakla e, düğün salonları ne zaman açılacak e, diye sorguluyordur. E, yaz ayları gelince e, düğünler artıyor bildiğiniz gibi. E, herkes önceden e, düğün e, randevusunu almış, e, düğün salonlarında rezervasyonunu yaptırmış fakat şu aşamada Covid on dokuz dolayısıyla e, e, askıya alınmıştı. E, düğün salonları ne zaman açılacak? Kabine toplantısında düğün salonlarının yüzde yirmi beş kapasitesini aşmamak kaydıyla açılması gündeme gelecek. Ve arkadaşlar son kabine toplantısında bu gündeme gelecekmiş. Muhtemelen Haziran ayı ortasında açılması planlanacak. Ee, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.